Kameracı geldiğinde böyle rüzgar çıkar.
Dura falan olunca yalandır.
Normalde kışın saçlarımız, arkadaşlarımızın saçları hepsi siyah.
Biraz anlatır mısın?
Siyah. Yani yaz tatili başladığı gibi denize giriyoruz. Denizden çıkıyoruz. Güneş de saçımıza vurduğundan dolayı saçımız sararıyor. Yani ben tek değil, hepimizin saçı sararıyor.
Gölde öyle oldu.
Aynen. Yani bir iki haftaya kadar bu işlem tamamen gerçekleşiyor. Birçok yerde tanınan iş adamı bizi Galatasaray maçına davet etti.
Şu anda onu bekliyorsunuz. Heyecanlı mısınız?
Evet, evet heyecanlıyız. Ve Osimhen hayranıyız. Galatasaray'ın hayranıyız. Köyde olduğumuz için maalesef maddi durumumuz fazla olmadığı için maça gidemiyoruz. Yani maça gitmek istiyoruz.
İşte sizin de gördüğünüz gibi çocuklarımızın her sene yazın suya girmesiyle beraber saçları sapsarı oluyor. Bu durumdan biz de memnunuz. Her sene olduğu gibi bu sene de saçları yine sapsarı. Ama bu sarılık devam etmiyor. Kış ayları içerisinde saçları tekrar eski rengine, eski orijinal haline dönmektedir. Gölün suyunun sodalı olmasıyla beraber bir de güneşin de etkisiyle bu hale geldi her sene.
Bir iş adamı bu çocukları Galatasaray maçına davet etti.
Yani evet, Galatasaraylı bir iş adamımızın çocuklarımızı Galatasaray maçına davet etmesinden biz memnun olduk. Gerçekten sevindik yani, inşallah bekliyoruz yani.
Atlayın çekilin.
Şimdi tabii Van Gölü Nemrut Yanardağı'nın zemininde oluşmuş bir volkanik göl. Dolayısıyla içinde çok sayıda mineral içeriyor. Kalsiyum, magnezyum, potasyum, lityum, silisyum gibi çok sayıda mineral içeriyor. Ayrıca karbonatlar içeriyor. Dolayısıyla pH'sı 9.6'nın üzerinde bir alkali suyla karşı karşıyayız. Bu alkali su açıcı etkiye sahip. Yani içindeki o soda, eskilerin tabiriyle eskiler lekeleri gidermek için soda kullanırdı ya. Bu etki en çok o yüzden oluyor. Yani kalsiyum karbonat, magnezyum karbonat bu soda etkisiyle çocukların saç rengini açıyor. Özellikle uzun süre maruziyet olursa. Şimdi sodalı suyun tabii ki cilde çok ciddi anlamda faydaları var. Yani özellikle yağlı cildin yağını azaltıyor, ondan sonra sivilceleri azaltıyor, yağlı egzamayı rahatlatıyor ama saçı da sarartıyor. Özellikle yaz başında Alişan, yazın sonunda Kıvanç Tatlıtuğ olarak okula gidiyor ve çocuklar çok keyif alıyorlar bu işten. Yani saçlar sararıyor ama kışın tekrar normale dönüyor.
Bunun herhangi bir zararı yok değil mi?
Şöyle tabii ki sodalı suyun pH'sı çok yüksek olduğu için 9.6 yüksek bir oran. Kuru cildi olanlar uzun süre sodalı suda kalmamalı ya da çıktıktan sonra duş alıp nemlendirici kullanmalı. Ama işte yağlı cildi olan kişilerde gerçek anlamda mantarda faydalı etkileri var. Özellikle boyalı saçlar, yıpranmış saçlar sodalı suda daha da yıpranır. O yüzden göle girmeden önce saç kremi kullanıp öyle girmelerini öneririm. Yoksa yaz sonunda keçe gibi bir saçla karşılaşabilirler. Burada en önemli mesajım şu.
Çocuklarımızın saçları sararsın ama vücutları yanmasın. Çünkü çocukluk çağındaki her bir yanık, özellikle cilt yanığı, güneşe bağlı yanık, ilerleyen yaşlarda deri kanseri riskini ciddi anlamda arttırıyor. Zaten özellikle çocukluk çağında biz güneşe maruz kalıyoruz. Yani ergenlik dönemi en yoğun güneşe maruz kalınan dönem. Lütfen yüzelim, saçlarımız sararsın ama cildimiz yanmasın. Güneş koruyucu kullanalım. Yoksa ilerleyen yaşlarda deri kanserleriyle karşı karşıya kalabiliriz.